Bak daha iki buçuk yaşında falan da Emir. Ve e, deniz kenarında babamlarla beraber dolaşırken plastik atıkları gördü. Denizin içindeki e, şişeleri gördü. O tek kullanımlık plastikleri gördü. Ve babama şöyle dedi, iki buçuk yaşındaydı bunu söylediğinde. Ya dede, bu insanlara hiç eğitim vermiyorlar mı? Annesi babası öğretmiyor mu yere bir şey atılmayacağını dedi.
Altan problem nerede biliyor musun? Öğretmiyor.
Maalesef burada görev bize düşüyor, anne babalara düşüyor. Çünkü okul hayatının başlamasını beklemememiz lazım bunu öğretmek için.
An çok gördüm anne babaların çöpü bırakıp piknik alanlarında alıp başını gittiklerini.
Anne babanın öğretmesi lazım. Okul hayatında da perçinletmesi lazım. Ama sadece okul hayatında bırakırsak biraz geç kalıyor.
Bir de
İş geç kalıyor. Alışkanlıklar oturmuş oluyor artık.
baktığınız zaman mevki ve kariyer sahibi gibi bir havaları vardı üzerlerinde. Beni üzen şey de her zaman için yıllarca bu oldu. Bana da hiç kimse öğretmedi yere bir çöp atmamayı.
Buradan geçebileceğiz mi? Çok mu daraldı?
Çok sığlaştı.
Temiz dünya, temiz çevre için temiz nesiller.
Belki arkadaki şeyi kaldırmamız gerekebilir, dümeni.
Ya da kuma çıkıp kumdan taşıyacağız bunu.
Allah yardım etsin.
Bakalım, şimdilik gidiyor. Sınıra kadar zorlayalım.
Evet.